Günaydın.
Günaydın.
Boğazın havası çarpıyor adamın değil mi? Hem de ne çarpma yani. Dünyanın hiçbir yerinde eşi benzeri bulunmaz. Ben de çoğu geceler boğazdan geçen gemilerin büyüsüne kapılıp uyuyakalmışımdır buralarda. Gemiler ne güzel değil mi? Kuğu gibi duruyorlar.
Yük bekliyorlar.
Ben sabahları buraya gelip çay içmeyi çok seviyorum. Hazırlıklıyım da. Birlikte çay içer miyiz? Simit de var. Bolca aldım, buyurun. Ayrıca mutlaka bana eşlik eden birisi oluyor. Sohbet gibi simitte paylaşınca güzel. Lütfen.
Peki.
Buyurun.
Siz nereye çıksınız?
Siz başlayın, ben daha sonra içerim.
Teşekkür ederim.
Simit de alın. Alın.
Artık gemilerin ön tarafına, deniz hizasının biraz altına mahmuz gibi bir çıkıntı yapıyorlar.
Neden?
2-3 mil daha hızlı gidiyor gemi.
Enteresan. Merakıma mucip oldu. Siz nereden biliyorsunuz bunları?
Ben eskiden kaptandım.
Öyle mi? Uzak yol kaptanı mı yoksa?
Evet. Dünyanın dört bir tarafını gezdim. Dört bir denizini gördüm.
Denizcilere saygım sonsuzdur. Korkusuz adamlarsınız. Okyanusu geçmek yürek işi. Hala sefere çıkıyor musunuz?
Ne yazık ki. Emekli oldum. Malulen.
Yani.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben bir holdingin idare heyetindeyim. Daha önce İzmir'deydim. İthalat, ihracat falan. İş alemi işte. İş nerede, iş adamı orada. Bizimki de bir nevi karada kaptanlık gibi bir şey. <laughs>
Doğru.
Yeni yatırımlar düşünüyorum. Kafamda bir sürü proje, fikir. Kafamın içi arı kovanı gibi. Buraya deniz kenarına gelince biraz rahatlıyorum. Kafamdakileri atıyorum.
Deniz iyidir. İnsanı rahatlatır, içini rahatlatır. Ben de o yüzden buradayım.
Bu arada tanışmadık. Ben Kenan. Kenan Çetin.
Ali Akarsu ben. Ali Kaptan derler bana.
Tanıştığımıza çok memnun oldum Ali Kaptan. Bu işe gitme vakti. Allah'a ısmarladık. Umarım tekrar karşılaşırız.
İnşallah.
Ali Kaptan, emekliyim dediniz değil mi? Şu anda bir işte çalışıyor musunuz ya da herhangi bir meşguliyetiniz var mı?
Hayır, yok.
Düşünüyorum da belki de burada karşılaşmamız tesadüf değildir. Kader bize bir fırsat sunuyordur. Sizinle konuşunca kafamın içindeki o arı kovanının vızıltısı dindi. Bakın ne diyeceğim. Akşama sizinle oturup şöyle iki kadeh parlatalım mı? Ha? Biraz şöyle ondan bundan, havadan sudan, işten güçten konuşuruz. Belki de sizden alacağım fikirler vardır. Ne dersiniz?
Benim kendime verecek fikrim yok.
Başkalarına fikir verenler de hep böyleleri değil mi zaten? <laughs> Siz tam benim adamımsınız.
Siz de gerçekten çok eğlenceli bir insansınız. Tamam, benim için de iyi olur. Olur.
Güzel anlaştık. Akşam 9.30'da Kar Meyhanesi'nde. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Günaydın. Merhaba Cemile Hanım.
Merhaba Kenan Bey.
Ne yapıyorsun orada? Kalk ayağa, ciddi ol.
Ne olmuş ya? Yemedik ya yerine.
Oğlum biri miri gelir görür.
Aman itibarı sarsılmasın.
Şimdi sana bir çakarım, o zaman sarsılmayı görürsün. Akıllı ol. Büyük iş çeviriyoruz.
Nasıl gitti Ali Kaptan'la?
İyi, iyi. Yavaş yavaş oltaya gelmeye başladı. Akşama da rakı içeceğiz. Orada biraz daha yemleyeceğim. Öyle yavaş yavaş, tatlı tatlı.
Bu küçük hissedarları ne yapalım Halil ve Sami'yi? Harekete geçelim mi?
İbo, ne dedim oğlum ben sana? Hı? Yavaş yavaş, tatlı tatlı. Önce Ali Kaptan'ı bağlayalım. Küçük hissedarları sonra düşünürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.